Ruşan Çakır Stüdyo'da hoş geldin. Merhaba. İzleyicilerimize hatırlatalım. Ee, az önce İrfan Akta'nın değerlendirmesinin tamamını da YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Sizinle kısa bir bölüm paylaştık. Ayrıca Muharrem Palaz bu yayın için teşekkür etmiş. Umarım merak ettiğiniz soruları sorabilmişimdir. Umarım Ruşan Çakır'a da şimdi merak ettiğiniz soruları soracağım. Ee, şimdi aslında... Ee, sabah yayı bir yazı da yazdı Artı Gerçeğe Selahattin Demirtaş. Orada da belli eleştiriler sıraladı ve diyor ki seçimlerde beklentinin altında kaldığımızı kabul edelim diyor. Aslında bir yenilgiyi kabul edelim diyor ve işte ben bir süredir önerilerde bulunuyordum ama sesim yankılanıyor bana geri dönüyor ee, dedi. Sence neden bıraktı? Sorun ne? Ee, ne düşünüyorsun? Şimdi yenilme tespiti önemli <laughs> bir yenilgi var. Bu yenilgi sadece e, oyların biraz düşmesi... Değil. Beklenen 100 milletvekili hedefinin gerçekleşmemesi değil, yenilgi bir kere öncelikle e, Kemal Kılıçdaroğlu'na verdikleri destek görümedi ve burada e, KDP'nin ya da Kürt e, siyasetinin Türkiye'deki anahtar rolü iptal oldu. Yani onlar olmadan kimse kazanamaz önermesi, onların olduğu desteklediği de kazanır. ...önermesi bir kere açığa düştü. En önemli husus bence bu. Bu yüzleşmesi gereken... ...yüzleşmesi gereken husus... ...bu. Ben böyle bir yayın yaptım... ...biliyorsun kaybetti ve kaybettirdi... ...diye. Çok kızdılar... ...başlığa. Ee, ama olay bu. Kaybetti... ...ve üstüne üstlük de... ...kaybettirdi. Şimdi Selahattin Demirtaş... ...bununla yüzleşmeye çalışıyor. Bunu... E, ...sorgulamaya çalışıyor ama... ...HDP'de bunu görmüyor... Bu belli ki birikmiş bir şey. Yani Demirtaş için bıçak kemiğe dayanmış. Öteden beri hep bu vardı. Demirtaş sürekli gündemi belirleyen birisi oldu. Mesela son yarat seçimlerde de öyle olmuştu. O HDP'den daha etkili birisi olduğu kesin. Yani e, ne deniyordu? İmralı, Kandil, Ankara. Şimdi bir de buraya Edirne eklendi ve Demirtaş özellikle yasal hareketin partinin önüne geçti. Ee, bunu katmak yerine, bunu bir şekilde katmak yerine HDP hep onunla karşı belli bir mesafede davrandı. Hatta ona yönelik bir takım doğrudan e, ya da dolaylı eleştiriler de e, dile getirildi. Mesela bugün çok ilginç Sezai Temelli'nin aynı e, onun yazısıyla aynı günde çıkan bir yazısı var. Orada Sezai Temelli... Ee, yeni özgür politikada yanılmıyorsam şey diye söylüyor. Sosyal medya fenomenleriyle bu iş olmaz diyor. Şimdi burada kim var sosyal medya fenomeni? Ki Sezai Temelli e, Demirtaş içeri girince onun yerine eş başkan oldu ve benim bildiğim kadarıyla Demirtaş'ın önermesiyle de oldu. Ve Kürt hareketinden gelen birisi de değil ve onun da söylediği Demirtaş'ın kraldan çok kralcı ...diydiği di insanlar... ...böyle çok insan var. Sezai ee, Temelli'nin böyle bir çıkışı daha olmuştu. Hatta evet. Selahattin Demirtaş üstüne bir tweet attı. Konuyu evet. hatırlamıyorum ama... Evet. ...hatta işte bebeleri pistten atalım... mekanın sahibi geldi diye bir rapçinin şarkısına da... ...atıflarda bulunulmuştu. Evet. Ee, şimdi böyle çok şey var. Ahmet Türk mesela şey demiş... ...birçok genel merkez var demiş... ...vesaire. Yani... ...HDP parti olarak hem... İrfan'ın da demin aktardığınız bölümlerinde söylediği gibi bir Ankara ve meclis ağırlıklı bir halktan kopuk görünümlü bir partiye dönüşmesi, orta sınıf partisine dönüşmesi yolu var, yönü var bir taraftan. Ama diğer taraftan da şu haliyle bakıldığı zaman siyaseti en iyi yapan ve tabanın da en çok benimsediği ismi, tam olarak kendi süreçlerine katmadı ve Selahattin Demirtaş bu anlamıyla yani bir şekilde HDP yönetimine artık yeter diyor ve aslında onlara yönelik bir meydan okuyuş aslında yaptı. Neden yaptı? Şimdi siyasi bir eleştiri var. Evet kendine yönelik öz eleştiri de yapıyor aslında Selahattin Demirtaş. Partiyi de eleştirdi. Benim de eksik bıraktığım noktalar olabilir dedi. Bir siyasi yönü var. Sence kişisel bir yönü var mı? İlla ki var. Hepsi, mesela şimdi seçim gecesi sarayda yapılan kutlamada Erdoğan kutlamasında Selo'ya idam diye bağırdılar. Öcalan da değil eskiden Öcalan olurdu. Selo yani herkesin şeyinde iktidarın da hedefinde o var. Yıllarca içeride çok ciddi bir mağduriyet yaşıyorlar. Sadece kendisi değil diğer arkadaşları da. Ve uğraşıyor ediyor ve belli bir yerden sonra... ...ileriye yerine geriye giden bir durumla karşı karşıya kalıyor ve... ...bir tür... ...hani nasıl söyleyeyim... ...çaresizlik hali... ...bıkkınlık hali de muhakkak vardır. Yani bu böyle sadece bir... ...yani şöyle bir şey söylemek... ...olayın bu boyutu var. Bir anlamda HDP'ye meydan okuyor... ...yapamıyorsunuz diyor... ...ve bir şekilde kendisinin yapabileceğini ima ediyor... ...bu anlamda. Ama bir diğer yanıyla da artık... Yani e, uğraşıyoruz uğraşıyoruz ne çıkıyor duygusu da var. Bunun verdiği bir kişisel bir e, bütün bu mağduriyetlerin yaşadığı bir de üstelik kendi hareketinden kendisine yönelik gel, olduğunu düşündüğü bir takım e, ne derler suçlamalar ya da sataşmalar vesaire. Yani onun şeyini e, düşünmek çok zor. Yani şöyle düşün HDP haftada bir bir açıklama yapar. O da şu kadar yer bulurken medyada. Hı hı. Selahattin Demirtaş neredeyse günde 2-3 tane sosyal medya üzerinden açıklama yapıp hem edebiyatla uğraşıp hem bilmem ne yapıp sürekli mesajlar ileten. Anında yani bir şey geliştiğinde iki saat sonra Selahattin Demirtaş bir şey söylüyor ve insanlar kulak kesiliyorlar. Ee, bunu yapmış ve e, gerçekten hatta insanlar tam da anlayamadı ya nasıl yapıyor bunu? Hmm. Dışarıdakilerin bu kadar pasif kaldığı bir yerde bu kadar aktif olabilmesi vesaire. Yani gerçekten çok büyük bir çaba sarf etti. Onu gördük ve bunun da karşılığını alıyor gibiydi ama seçim sonucu bunun karşılığını alamadığını gösterdi ona. Yani yaşadığı bence büyük bir hayal kırıklığı var. Peki bundan sonra ne olacak? Şimdi aktif siyaseti bırakıyorum diyor bir yandan orada aktif siyaset kelimesi var. Yani, bir yandan İrfan Aktan da e, bence işte Halkların Demokratik Partisi bir öz eleştiri yaparsa yeniden dönme ihtimali var siyasete. Buradaki buradaki tek muhatapın HDP olduğunu düşünmüyorum. Burada birçok muhatap var. Her ne kadar kendisi tecritte olsa da bir şekilde Öcalan da var ama esas olarak Kan Dildir var. Kan var. Ya bu sadece HDP ile olan bir e, mesele değil. E, çok fazla Selahattin Demirtaş'ı kaybetmek istemeyeceklerdir tabii ki. E, gönlünü almaya çalışacaklardır ama ona e, HDP'nin onun söylediği çizgiye gelebilmesi falan e, birçok açıdan çok mümkün değil. Bir kere her şeyden önce diyeceklerdir ki ya sen zaten içerdesin yani nasıl yapacaksın vesaire diyeceklerdir. E, buradan hani böyle Selahattin Demirtaş yeni bir partimi kurar vesaire böyle şeyler olmaz. Zaten olması da mümkün değil ama bu aslında çok ciddi bir şekilde Kürt siyasi hareketinin içine girdiği bir süredir içinde olduğu bir kriz var. Ve bu krizin bir türlü çözülememesi var. Bu krizin temelinde de hala silahın merkezi rol oynaması var. Artık bunu çoktan aşılması gerekiyordu. Silahlar olduğu müddetçe Kandil hala bir hegemonik bir şekilde harekete e, kontrol ettiği sürece bu sorunun çözülmesi mümkün değil. Dolayısıyla Selahattin Demirtaş'ın bu yaptığı konuşulacak, edilecek ama bir yerden sonra çok fazla kısa vadede çok fazla sonuç getireceğini sanmıyorum. Mesela şöyle bir şey fiilen, resmen olmasa bile fiilen HDP'nin liderini Selahattin Demirtaş olmasını HDP kabul etmeyecek. E, onun diyelim ki beş şey öneriyor, ikisini kabul edip üçünü kabul etmeyerek de bu iş olacak gibi değil. Ve de şu da önemli, tabanda Selahattin Demirtaş'ın çok büyük karşılığı var, bir de kadroların içerisinde de var. Yani onunla beraber e, özellikle içeride olanların büyük bir kısmının e, ve HDP'nin içerisindeki bazı insanların da Selahattin Demirtaş'ın nasıl onun yaklaşımlarıyla... ...ilerlenebileceğini düşünen çok insan var. Dolayısıyla o hareket çok karışacak. Ee, bir de zaten kapatma davası var. Nasıl devam edeceği belli değil. Yeşil Sol Parti ile mi devam edecek vesaire. Ee, yarın öbür gün Suriye'de yeni operasyonlar başlarsa... ...şu olursa bu olursa gibi... E, ...çok bilinmezlerin olduğu bir yerde... Selahattin Demirtaş çok e, stratejik bir adım attı... Bunun bireysel yönü çok ciddi olduğunu düşünüyorum ama e, politik yönü çok fazla bir de tabii şöyle bir şey var. Yani şu seçimi muhalefet kaybetti. Muhalefet için, muhalefetin kazanması için en çok çalıştığını düşündüğüm başkaları ne der bilmiyorum. Kişi aktif siyasetten çekiliyor. Doğrudan bu yenilginin doğrudan mimarı olduklarını düşünebileceğimiz insanlar hiçbir şey olmamış gibi ya yani sadece HDP'de değil yani Hı. özellikle CHP'de İyi Parti'de o Millet İttifakı'nı oluşturan partilerde onlar hiçbir şey olmamış gibi zaten alışmışlar yenilmeye ee, böyle davranıyorlar yani bu çıkışın e, doğrudan bu olayda en az sorumluluğu olan insanlardan birisi tarafından yapılmış olması da zaten Türkiye'deki siyasetin özellikle muhalif siyasetin ne kadar acınası bir durumda olduğunu da gösteriyor. Sabah yazısında da önemli tespitler var. Sen sonuçta yakından takip ediyorsun. Baktığında Selahattin Demirtaş'ın eleştirilerine en öne çıkan, dikkat çeken, katıldığın ya da katılmadığın noktalar var mı? Mesela ben e, gençlerle ilgili yaptığı tespiti çok önemli buldum. Önceden partinin içinde kurullarda kendilerini ifade eden gençler şimdi maalesef işte e, uyuşturucu, fuhuş, e, çetelerinin Eline düştü diyor. Tabii oralarda eline... şeyi de çok önemli bir rolü var. Belediyelere kayyum atanması, hı hı. E, belediyeler mesela HDP'li belediyeler kalmış olsaydı birçok imkanı yaratabileceklerdi hı hı. vesaire o yönleri de var. Yani bu e, gençlerin e, Kürtler'de özellikle bir takım yaşanan e, dejenerasyonda vesairede devlet politikalarının çok önemli rolü var. Yani terörist olacağına şöyle olsun böyle olsun yaklaşımları da var. Ama şey çok daha önemli. Değişen dünyayı anlama ve bunun parti tarafından, hareket tarafından tam olarak e, görülememesi. Mesela diyor ya insanlar Amazon.com'dan evet. istediği yere ulaşıyor, ediyor, vesaire yapıyor. Yani bu olay e, bir yanıyla halktan kopukluk, özellikle yoksul hı hı. E, insanlardan kopukluktan şikayet ediyor. Bir yanıyla daha dinamik olan gençler, değişime çok açık olan, çok hızlı dönüşen gençlerle kurulamayan ilişkiden bahsediyor. Ve aslında bütün bir o yaşanan, Kürtlerde yaşanan o çok büyük alt üst oluş, her yerde yaşanıyor da Kürtlerde çok daha büyük bir alt üst oluş var. O alt üst oluşlara tam uyamamak ve klişelerle hareket etmek e, eleştirisi çok gerinde. Bu şu anlama geliyor yani kendisi dışarıda olsaydı, partinin başında olsaydı böyle olmayacak mıydı emin değilim. Yani pekala yine böyle olabilirdi. Yani sonuçta onun e, buna bunlara yönelik çok altın formülleri olduğunu da sanıyorum. Bir diğer hususta şu aslında bu olayın e, bu noktaya gelmesinin miladı bugün değil. Bu olayın bugüne gelmesinin miladı 2015. Haziran ve Kasım seçimleri arasıdır. Ve o tırada Selahattin Demirtaş eş genel başkandı. Yani e, o süreçte e, o süreci gazeteci olarak çok yakından takip etti. Mesela o aldığımız görüntülerdeki e, medyaskop yayını hı hı. tam Kasım seçimlerinden önce yapılmış bir yayındır. 6 Ekim 2015. Evet. E, her yerde yasaklandığı bir dönemde biz çıkartmıştık. Çok büyük risk alarak çıkartmıştık. O dönemde de o dönemde de, e, o dönemde özellikle PKK'nın yaptığı bu işte hendek mendek, öz yönetim ilanı vesaire olaylarında HDP çok ciddi bir şekilde e, sınavda kalmıştı. Şimdi onun aslında serpintilerini yaşıyoruz. Orada 2015 Haziran'ında elde edilmiş oyu Kasım'da koruyabilmiş olsaydı, o Türkiyelileşme, dönüp dolaşıp buraya geliyoruz. Türkiyelileşme meselesi 2015 Haziranında baya bir hamle yapmıştı. Ama o provokasyonlarla vesairelerle işin rengi değişmişti. Olayı biraz da oradan başlatmak gerekiyor. Peki. Ee, kravatın çok güzel. Evet. Nedenini herhalde tahmin ediyordur insanlar. Hı hı. En azından bir şampiyonluğumuz oldu. Öyle söyleyeyim. Hı hı. İyi Kutlu olsun diyelim.